Gençlik rehberinde izah edildiği gibi gençlik hiç şüphe yok ki gidecek. Ah bir anlayabilsek üstadım ya. Değil mi? Yani zannediyoruz ki hep böyle kalacağız. Gençlik diyor şüphesiz, bak hiç şüphe yok, gidecek. Nasıl gidecek? Yaz güze ve kışa yer vermesi ve gündüz akşama ve geceye değişmesi kat'iyetinde gençlik dahi ihtiyarlığa ve ölüme değişecek. İnsan şimdi yaza geldi ya, yaz bitmesin istiyor. Ama sana deseler ki bu yazın arkasında güz var, kış var. Gelmeyeceğine ihtimal verir misin? Vermezsin, gelecek ya. Yani şu gündüzün bize deselerdi ki ya akşam olmayacak, gece gelmeyecek. Ya gelecek dersin ya. Ama insan kendi ömründe gençliği yaşarken ihtiyarlığı hiç aklına getirmiyor. Ölümü hiç aklına getirmiyor. Üstad diyor ki o yazın arkasına güz ve kış nasıl geliyorsa, o gündüzün arkasına akşam ve gece nasıl geliyorsa aynı katiyette gençlik yazının arkası ihtiyarlık sonbaharı ve kabir kışıdır. Oraya gideceğiz yani. Kimimiz değil mi? Orada o istasyonda, kimimiz o istasyona yaklaşmışız yani. Arkada kimimiz de kabir tarafına geçmişiz yani. Eğer o fani gençliğini iffetle hayrata istikamet dairesinde sarf etse, onunla ebedi baki bir gençliği kazanacağını bütün semavi fermanlar müjde veriyorlar. Eğer o fani gençliğini, yani bu gençlik gidecek dedi ya, elinden çıkacak bir gençlik var. Çıkacak mı? Vallahi çıkacak. Ama nasıl çıkacak? Ora belirsiz. Üstadımız şimdi o arayı açtı. Bu çıkmaya senin elinden çıkacak. Bari diyor sen bunu Allah hesabına kullan. O fani gençliğini, ilk kullandığı kelimeye dikkat edin. İffetle hayrata, hayırlara istikamet dairesinde sarf edersen onunla ebedi baki bir gençlik kazanacaksın. Bütün semavi fermanlar bunu müjde veriyor. Arkadaşlar gençliği Allah'a satmak lazım. Hatta İhtiyarlar Risalesi'nin üstadımız diyor ki ben gençliği satmışım. Bana dönseler deseler ki geri al şu gençliği, ihtiyarlığı bize ver. Almam diyor yani. Geçmişim oradan, bir daha niye geri geleyim yani? Gençliği Allah'a sarf etmek lazım. Allah'a satmak. Ama birinci nazara verdiği kelime neydi üstadımızın? İffet kardeşler. Gencin başındaki en büyük bela değil mi? İffetini, namusunu muhafaza etmek yani. Gençlik kardeşler kan damarda durmuyor yani. İnsanın böyle o şehevi duyguları gençlikte en üst seviyede. İnsan onu muhafaza etmesi lazım. Eğer diyor iffetini muhafaza edersen, istikamet dairesinde hayırlarda kullanırsan baki bir gençlik var. Peki üstadım ya bu gençliğin zevkleri, lezzetleri çok tatlı. Kullanamazsak Yani badı heva böyle zevkimizin peşinde gitsek ne olur ki yani? Ömrün sonuna doğru tövbe ederiz belki ya. Allah bize tövbe falan nasip eder. Bak üstad ne diyor biliyor musun? Eğer ki sefahate sarf etsen, sefahat, haram eğlenceler, günahlar bunlara kullansan, nasıl ki bir dakika hiddet yüzünden bir katıl, yani bir adam öldürme milyonlar dakika hapis cezasını çektiriyor. Çektin vurdun değil mi? Bir dakikasını bile almaz sana. Karşılığında bir milyon dakika değil mi? Hapis cezası yatıyorsun. Öyle de gayri meşru dairedeki gençlik keyifleri ve lezzetleri ahiret mesuliyetinden ve kabir azabından ve zevalinden gelen teessüflerden, günahlardan ve dünyevi mücazatlardan başka aynı lezzet içinde o lezzetten ziyade elemler olduğunu aklı başında her genç tecrübeyle tasdik eder. Ya müthiş bir yer. Bakın diyor ki eğer insan gençliğini haramlara, o sefi eğlencelere, sefahate sarf etse, diyor ki nasıl bir dakika adam öldürmeye bir milyon dakika hapis cezasını çektiriyor. Gençliğin günahlar işlenen şeyler de böyle. Günahlar da böyle. Gayri meşru dairedeki gençlik keyifleri ve lezzetleri. Bakın sayıyorum ha. Adam zevkinin, hevasının peşine takılmış. İçki içiyor, uyuşturucu kullanıyor, zina yapıyor, şunu yapıyor, bunu. Haramın içinde bir hayat sürüyor. Üstad diyor ki ahiret mesuliyetinden bunlara girmiyorum diyor ha. Yani cehenneme gireceksin. Daha bundan bahsetmedim diyor. Kabirde bir azap. Onu da koy kenara. Ve o lezzetin zevalinden gelen teessüfler ve günahlar. Bunu da koy kenara. Ve dünyevi cezalar. Yaptın da yanına kar kalacak mı? Dünyada da bunun belasını çektiriyorlar mı adama? Tamam. O cezalardan başka. Bambaşka bir şeyden bahsediyor. Aynı lezzet içinde o lezzetten ziyade elemler olduğu. Allah Allah. Niye böyle dedi ya? Var mı buraya bir izah? Yani karşında günah işleyen, gençliğini sefahate sarf eden bir adam var. Üstadımız diyor ki ona ahireti anlatmıyor, cehennem. Kabir azabını filan anlatmıyor. Dünyada başına gelecek bela, musibetleri falan onları da anlatmıyor. Başka bir şey anlatacağım diyor sana. Ne anlatıyor? O lezzetin içindeki elemi anlatacağım sana diyor. O balın içindeki zehiri göstereceğim sana diyor. Daha cehenneme gitmeden içinde yanacak olan o cehennemi sana hissettireceğim diyor. Çünkü kardeşlerim, insan peşini sever. Peşin bir dirhem lezzeti ilerideki bir batman lezzete tercih eder. İnsan aceleci olduğu için ve hislerin gözü kör olduğu için dünyadaki lezzetlerin peşinde koşar. O adamı cehennemle korkutmaya başladığında adam şunu diyebiliyor. Daha var diyor ya oraya. Oraya kalmadan belki tövbe ederiz. Diyor mu?
Diyor. Ben çok adam gördüm böyle diyene. Daha var hocam diyor, gençliği yaşayalım mı diyor. Bir daha mı geleceğiz diyor. Üstad onu oraya gitmeden o zevkinin içinde zevkini bozan bir elemden bahsediyor. Aklı başında her genç de bunu tasdik eder. Şimdi üstadımız ne dediğini daha iyi anlayacağız. Mesela haram sevmekte. Haram birini seviyorsun. Ne elemler vardır haramın içinde? Kabir azabını, cehennem azabını falan geçin ha. Dünyada başına neler gelir bu adamın? Kendi aleminde ne hisseder bu adam? Haramı seven bir insan. Üstadımız diyor ki, bir diyor, kıskançlık elemi. Haram. O sana haram ha. Sana haramsa bir başkasının olabilir mi o? Olabilir veya değildir ama yine haram. Ele geçiremiyorsun. Ne var sende? Kıskançlık elemi. İnsanı ne yapar? Yer bitirir yani. Ya sen sevdin, zevk alacaktın, lezzet alacaktın. Bak bak. Kıskançlıkla kendini bitirmeye başladın. Başka? Firak elemi. Ayrılığın bir acısı var. Ayrılık elemi var. Başka? Seviyor seviyor. Ne oluyor? Mukabele görmemek elemi gibi çok arızalar ile o cüz'i lezzet zehirli bir bal hükmüne geçer. Ya sevdim ben de Leyla Mecnun gibi. Oo, o yola bir talip oldu haram sevmekte. Bak kıskançlık elemi insanın ruhunu yer bitirir. İki, ayrılık elemi, mukabele görmemek elemi ve birçok elemle aldığım bir cüz'i lezzet ne oldu? Perişan oldu ya. Buradan alacağın lezzet terazinin bu kefesine koy. Değil mi? on gram. Buraya koyduğun sıkıntıları bin kilo. Ya bu on gram balı tadacağım diye bu bin kilo taşınır mı ya? Üstad bunu nazara veriyor bak. Nefsini burada mağlup ediyor. Nefis şunu desin. Tamam ya ben on gram için bu kadar yükü taşırım. Taşı lan o zaman. Bunu diyor üstad. Ama bak nefis yapamaz bunu. Anladın mı? Perdeyi açıyor. O balın içindeki zehiri gösteriyor. Lezzetin içindeki elemi nazara veriyor. Nefsimiz bunu göremiyor. Takılmışız, koşuyorsun peşinde günahın. O balı yiyorsun. Yiyene kadar aklında yok. Üstad yemeden haber veriyor bak. Aklını başına al diyor. Bak bunlar bunlar olacak birazdan. Birazdan karnın ağrıyacak diyor yani. Nasıl bir tarz değil mi ya? Çok farklı bir tarz yani. İnsanın nefsine kardeşler oraya kabre ahirete bırakmadan kendi içinde bitiriyor. İnsan nefsi diyor ki doğru diyor ya. Lan bu kadar bir dirhem lezzet için bu kadar günah çekilir mi? Daha onun peşine kabir azabını koymadı ha. Cehennem azabını koymadı. Dünyada çekeceği hapis, katildi, cinayetti, öldürme bu sıkıntıları koymadı daha. O televizyon programlarında görüyoruz ya. O onu öldürmüş, bu bunu öldürmüş değil mi? Bak haram bir ilişki. Geçen gördüm ben ya. Kadın bir adamla beraber oluyor. Sevgilisiyle beraber kocasını öldürüyor. Şu anda ortaya çıkardı çıkaracaklar. Dünyadaki bak sıkıntılar da. Ya nasıl bir lezzet aldınız? Çok merak ediyorum yani. O lezzet nasıl bir lezzet? Bu cinayeti işletecek.
Bu kadar elemi, sıkıntıyı Allah dünyada da rezil etti, herkese gösteriyor. Daha kabre gireceksin. Ahiret azabı. Ya bir dirhem lezzet için bu dağ gibi günahlar, dağ gibi sıkıntılar taşınır mı ya? Üstadımız kardeşler bunu nazara veriyor. Nefsinle sonra seni baş başa bırakıyor. Tamam ben taşırım diyorsan al taşı yani. Ve o gençliğin suistimaliyle gelen hast- hastalıkla hastanelere. Gençlikte bir suistimal var değil mi? İnsan uyuşturucunun peşinde gidiyor. Bağımlı oluyor. Alkolün peşine takılıyor. Daha neler neler yani. Üstadımız diyor ki durakları gösteriyor. Birinci durak. Gençliğini suistimalle, suistimalden gelen hastalıklarla hastanelere. Taşkınlıklarıyla, taşkınlık yaptı. Neresi? Hapishanelere. Kalp ve ruhun gıdasızlık ve vazifesizliğinden neşet eden sıkıntılarla adamı nerede görüyoruz? Meyhanede. Sefahathanelere veya mezaristana düşeceklerini bilmek istersen git hastanelerden ve hapishanelerden ve meyhanelerden ve kabristanlardan sor. Ya üstadım ya. Sana diyor mekanlar vereceğim. Aynı senin gibi nefsinin zevkinin peşine takılanlar var. Bak o adreslere git. Hastanelere bir git. Ben hastanelerde gördüm kardeşler. O her bağımlıların yattığı yerler filan. Allah Allah. Adam geliyor. Vurmuşlar. Adam geliyor bir trafik kazası yapmış. Genç ha, çoğu genç. Alkollü. Adamı vurmuşlar. Bilmem işte birisinin namusuna saldırmış. Hastaneye gelen değil mi? Yine orada eğer tedavi olursa, hayatta kalırsa şanslı. Üstadımız diyor ki başka taşkınlıklarıyla o adam oraya geldi. Onu vuran nereye gitti? Hapishanelere. Ya bir kardeşimiz var ya. Sordum. Böyle izine gelmiş. Kaç seneydi ya Selçuk? on altı sene mi dedi ya? on dört sene mi dedi ya? Ya dedim mübarek ne yaptın sen ya? Yani adam mı öldürdün? Ne yaptın yani? Yok adam da öldürmedi. on dört sene ceza. Hangi lezzetin peşinde yani ömrünün on beş senesini verir? Ben şunu yapayım da on beş sene feda olsun. Canına mı kastettiler? Malına mı kastettiler? Namusuna mı? Yok o da yok ha. Keyfe keder. Boş beleş işler ha. Üstad diyor git oraya. Başka kardeşlerim kalp ve ruhun gıdasızlık ve vazifesizliğinden neşet eden sıkıntılarla. Kalp ruh gıdasını alamamış. Nereye gidecek adam? Sıkıyor adamı. Sıkıntıdan kurtulmak istiyor. Kendini uyuşturması lazım. Meyhanelere, sefahathanelere, o diskolara, barlara, git oralara. Ve üstadımız diyor ki veya diyor mezaristana git.
Yani mezarlıkta görüyoruz ya, gençliğine doyamadan gitti. Ya hepsi hayatta kalmıyor. Yani meyhanede olanın yine bir şansı var mı Metin abi? Var. Tövbe edebilir. Hastanedeki olan değil mi? Tövbe edebilir. Hapishanedeki tövbe edebilir. Ya edemedin, o günahın üstünde öldün gittin. Efendimiz diyor ki aleyhissalatü vesselam, temutune kema ta'işun. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz diyor. Ve tub'asune kema temutun. Nasıl ölürseniz öyle de dirilirsiniz. Nasıl öleceğinizi merak mı ediyorsun? Nasıl öleceğiz ya? Vallahi nasıl yaşıyorsan öyle öleceksin. Yani arpa ekip de buğday biçmek falan yok kardeşler. Hangi yolda gidiyorsan o yolda öleceksin. Günahta koşuyorum. Bir gün ölüm seni o günahın üstünde yakalayacak. Ben hayırlarda koşuyorum. Ölüm seni orada yakalayacak. Ve nasıl dirileceksin? Öldüğün o hal üzere dirileceksin. Cenab-ı Hak bizim canımızı kardeşler kendi dinine hizmet ederken alsın ya. Şöyle bir sohbet meclisinde, bir secdede değil mi? Şöyle bir tavaf ederken veya bir şehadet nasip etsin Rabbimize. Böyle Allah yolunda da değil mi? Şöyle vurulup ahirete geçmeyi nasip etsin Rabbim. Ne güzel ölümler bunlar ya. Öldü. Niye öldü? Tavuk öldürür gibi öldürüyorlar abi de kardeşler ya. O ona bakmış, o park edecekmiş, oraya etmemiş. Sinirleniyor, o ona vuruyor, o ona vuruyor, hadi. İki tane yuva yıkıldı. Gençlik böyle kardeşler, zor, tutmak zor yani. Üstadımız diyor, iffetle istikamet dairesinde muhafaza edemezsen çok belalar var, çok tehlikeler var, yeri bitirir seni. Perişan eder yani. Elbette ekseriyetle gençlerin gençliğinin suistimalinden ve taşkınlıklarından, gayri meşru keyiflerin cezası olarak gelen tokatlardan eyvahlar, ağlamalar, esefler işiteceksin. Eğer istikamet dairesinde gitse, gençlik gayet şirin ve güzel bir nimet-i ilahiye, tatlı ve kuvvetli bir vasıtayı hayrat olarak ahirette gayet parlak ve baki bir gençlik netice vereceğini, başta Kur'an olarak çok kat'i ayatıyla bütün semavi kitaplar, fermanlar haber verip müjde ediyorlar. Eğer istikamet dairesinde kullansan o gençliğin şirin nimetini. Kullananlar var, görüyoruz değil mi kardeşler? Gencecik ya, pırıl pırıl. Hafızlık yapıyor. Ne yapıyorsun diyorum, hafızlık yapıyor. Aşık olmuş, Kur'an ezberliyor. Aynı yaştaki çocuğa bakıyorum. Kız tavlama peşinde, oralarda koşuyor. Şimdi Allah ikisini aynı muamelede mi bulunacak? Dünyada ikisini aynı neticeler mi bekleyecek? Yani günahın peşinde koşanla hayrın peşinde koşana Allah aynı muamelede, aynı lezzet, aynı saadeti mi verecek? Yok kardeşler, yok.
Gençlik bir nimet, şirin, tatlı bir nimet ama tehlikeli bir yer. Muhafaza edersen diyor üstadımız, gençliği insan muhafaza etmek istiyor kardeşlerim bak. Adam genç kalmak için neler yapıyorlar? Bak gençliğini muhafaza etmek istiyor. Ama gitmiş. Ayakta duramıyorsun mübarek. Baki bir gençlik kazanmak ister misin? İsterim. O zaman şu gençlik istasyonunda o şeytanlara takılma. Nefsinin arzu hevalarına uyma. Geç buradan bas git Allah'a sat, değil mi? Orada öyle lezzetler var ki şimdi üstadımız onu diyor. Madem hakikat budur. Ve madem helal dairesi keyfe kafidir. İşte söz bu. Helal dairesi keyfe kafidir kardeşler. O haram dairedeki lezzetler, zevkler. Adam orada dünya benim diyor. Burada helal daireyi ne zannediyor biliyor musun? Zindanın içinde bir kuyu zannediyor. Ben kardeşlerden duydum ya. Ya hocam geleceğim de diyor yani. Sizin hayatınız nasıl bir hayat diyor ya. O hayat çekilir mi diyor ya. Dedim ne varmış bizim hayatımızda? Ya biz diyor istediğim gibi yaşıyorum ben diyor. Şimdi oraya geleceksin, namaz kılacaksın, günaha bakamayacaksın, böyle bir şey yemeyeceksin, içmeyeceksin, oturmayacaksın. Oğlum sen ne yiyorsun içiyorsun dedim ya. Ben işte içki içiyorum şunu. Say dedim say. İki tane, üç tane saydı. Ben helal dairede yüz tane sana içecek sayarım. Sen burada bir haramın peşinde koşuyorsun. Allah burada da evlen diyor sana. Yetmedi mi? Üçü dörde kadar müsaade var ya, hakkını verebiliyorsan, adilsen. Ver. Helal daire keyfe kafi kardeşler. Vallahi harama girmeye gerek yok ya. Ya buğdayın suyunu içeceğim. Üzümün suyunu mayalayıp içeceğim. Ya portakal suyu var, vişne var. Ya bu kadar karpuz var. Bunları iç ya. Yok illa onu içecek. Haramda bir şey var ya. Ya içiyorsun zaten perişan oluyorsun ya. Gel şuraya ya. Çok mu şehvetine düşkünsün? Evlen diyor Allah. Açıyor sana kapıyı. Yani o dairede olanlar zannediyor ki buraya gelince biz kuyunun dibinde bir hayat yaşıyoruz. Hayatı Müslüman yaşıyor kardeşler. Hakiki elemsiz lezzet sadece iman dairesindedir. Hayattan lezzetini tam alıyor Müslüman. Orada lezzet mi var ya? Bir üzüm yiyorsun, on tane tokat yiyorsun. Öyle değil mi? Bir günah işliyor, yüz tane tokat yiyorsun peşine. Burada her şey helal ya. Allah sana açmış bu kapıyı. Gel buradan istifade et. Yani o daireyi de açmak lazım kardeşler. Helal dairesi insanın gerçekten keyfine kafi. Ama şeytan mı öyle gösteriyor? Adam diyor sizin hayatı, yaşadığınız hayata ben sizi evliya zannediyordum diyor. O camiye gidenleri falan. Hep namaz kılıyorsunuz. Hiç böyle kafayı kaldırmıyorsunuz falan. Yok dedim kardeşim ya. Biz de yatıyoruz, biz de uyuyoruz, biz de yiyoruz, biz de içiyoruz. Biz de çıkıyoruz dolaşıyoruz helal dairede. Ama senin gezdiğin yerlerde gezmiyoruz.
Aradaki fark bu yani. Ve madem haram dairesindeki bir saat lezzet bazen bir sene, on sene hapis cezasını çektirir. Helal daire keyfine kafi. İşte diyor ki haram dairede bir saat lezzet alacaksın. Bazen diyor bir sene, bazen on sene hapis cezası. Bazen bir dakika lezzet alacağım dersin, değil mi? Perişan edersin kendini. Değer mi ya? Elbette gençlik nimetine bir şükür olarak o tatlı nimeti iffette, istikamette sarf etmek lazımdır ve elzemdir. Bitti. Başka bir yol yok kardeşim. O gençlik nimetini haram dairede madem bir lezzet on sene hapis çektiriyor. Dünyada bu kadar sıkıntılar yaşatıyor. Bir lokma bal yediriyor, on tane tokat vuruyor. İşte diyor ki gel ya helal daireye. Burada yaşarsan hem zevkini alırsın hem de baki bir gençlik kazanırsın. Burası senin keyfine kafi. O tatlı nimet bak, gençlik bir nimet kardeşler. Daha şuraya da girmedik. Cennette baki bir nimet diyor ki, baki bir gençlik. Herkes Hazreti İsa Aleyhisselam'ın göğe kaldırıldığı yaşta otuz üç yaşında olacak. Tam böyle insanın en kemal çağı. Al sana böyle bir hayat. İster misin? İsterim. Ya şimdi on on beş senelik gençliğine sat Allah'a kurtul yani. Satanlar kurtarıyor kardeşler. Satamayanlar dünyada değil mi? Hem bu belaları çekiyor. Haramı seviyor, işte o dediğimiz belaları çekiyor. Taşkınlık yapıyor, ya hastaneye ya hapishaneye ya mezara gidiyor. Üstad diyor git oralara dinle diyor yani. Oralara gittiğinizde ibret nazarıyla bakmak lazım kardeşler. Oradaki esefleri, ağlamalar işitin diyor yani. İşitin yani. Adam bir dakikaya, bir dakika öfkelenmiş, vurmuş, on beş yirmi sene yatıyor. Nasıl bir pişmanlık vardır içeride? Daha dünyevi ceza bu. Kabre falan girmedi Abdurrahman kardeş. Daha oraya girmedi. Nasıl bir cezadır ya? Cenab-ı Hak kardeşlerim, iffetle, istikamet üzerinde o nimetin hakkını vermeyi nasip etsin. Günahlardan, haramlardan, şu ahir zamanı fitnelerinden, kadın fitnesinden bizleri muhafaza eylesin. Gözlerini yuman, ırzlarını, namuslarını koruyan mümin erkeklerden eylesin bizi kardeşler. Oldu, iblisin okunu yedik, düştük. Hemen tövbeyle kalkıp, değil mi? Tohumlar oraya düşmesin ha kalbe. Bak her bakış bir tohumdur diyor, eker oraya. Hemen tövbeyle onu kazıyıp atmayı Allah bize nasip etsin yani.